Arkadaşlar selam. Şöyle biraz daha gözükeyim. İstek üzerine makyaj videosu çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Başlayalım. Gözümü çıkarayım şöyle. Öncelikle yüzümü nemlendirerek başlıyorum. Bu el kreminden süreceğim. Yüzüme de süreceğim. Yani ne olabilir yani. Bu arada kendi nazarım mı değdi? Çok tatlı yediğim için mi? Cildim bayağı bir bozuldu. Çok güzeldi. Hatta kendim de diyordum. Birine nazarım mı değdi? Kendi nazarım mı değdi? Bilmiyorum. Yani kendimden hani çok güzel cildim falan içimden geçiyordum böyle falan söyledim falan. Neyse. Yani bu halimle bile güzelim yani. <laughs> Hepimiz güzeliz arkadaşlar. Kendimizi sevelim. Evet. BeBeauty'nin doğal kiraz çiğ özü el kremini süreceğim. Au. Fazla oldu sanki değil mi? Birazını elime sürerim. Ne ya? Çok sürdüm. Bakar mısınız? Bayağı çok sürdüm yalnız. Ne yapacağım onu bilmiyorum. Biraz boynuma mı sürsem? Biraz boynuma. Şöyle. Biraz daha yüzüme süreyim. Bu videoya rekor beğeni bekliyorum. Olmayacak. <laughs> Neyse ama yani dediğinizi yaptım yani. Başka ne videolar istiyorsanız yorumlara yazarsanız ben de çekmeye çalışırım elimden geldiğince. Şuna bakar mısınız? Vıcır vıcır krem abi. Ben bunu sileceğim. Bir saniye durdurup sileceğim. Evet sildim yani. Peçeteyle biraz. Şimdi kalanı sürüyorum elime. Yüzüme de. Yeni yılınız kutlu olsun bu arada. Daha yeni kutlayabiliyorum. Video çekmeyi düşündüm, unuttum. Sonra dedim video çekmeyeyim dedim. Şey yaptım böyle hani yapılıyor ya toplulukta böyle. İşte yazı gibi. Hani videolarımı falan da paylaşıyorum. Fotoğraf falan paylaşıyorum ya. Oralarda da yani kutladım. Yeni yıl dilekleriniz nelerdir diye de sordum. İsteyen yazabilir. Okurum zevkle. Ben kendi dileklerimi de yazdım. Tabii ki daha başka dileklerim de var. Yani hayallerimin gerçek olması gibi falan gibi. Ama yani onlar da tabii ki çok. Bunları yazdım. Bunlar da inşallah yani çok var. Bunlar da inşallah tüm dünya için diliyorum bunları. Yani çok istiyorum bunları gerçekten. Tüm kalbimle. Umarım siz de mutlu yıllar geçirirsiniz. Sağlık dolu. Sağlık çok önemli gerçekten. Ben 2023'ün son zamanlarında gerçekten sağlığım çok kötüydü. Enfeksiyon geçirdim. Bir sürü ilaç kullandım. Aşırı kötüydü. Yani ben neyse dertlerimi anlatmayayım şu an, size sıkmayayım. Yani serum yedim. Kaç defa? 2-3 defa falan serum yedim. Aslında baktım olmuyor. O da işe yaramıyor. Yani var evde. Şu an geçti çok şükür, Allah'a şükür. Yani merak etmeyin, iyiyim. Öyle yani. O yüzden sağlık önemlisi. Mental sağlık da aynı şekilde. Mental sağlık da aşırı önemli. Yani her şey aşırı önemli aslında da bunlar da. Neyse çok fazla konuştum. Makyajımıza geçelim. Sürdüm işte nemlendiricimi. Biraz da vazelin mi sürsem? Hala çok. Normalde vazelin de ay. İlla ki bir şey yapacağım takardık neyse. Vazelin sürüyorum ben normalde. Cildim zaten çok kuruyor benim. Ama vazelin sürmeyeceğim. Sivilce yapıyor. Yani elime süreyim. Ne yapayım? Elime de sürmeseydim. Keşke yatarken sürüyorum yani. Genelde vazelini. Çünkü zaten yıkıyorum gün içinde ya. Normalde nemlendirici sürüyorum çok kurursa. Dudağımı süreyim. Evet. Bir saniye. Bakalım. İnşallah durdurayım en iyi. 2024'ün ilk videosu. Şans getirsin. Aa, önce kapatıcı. Kapatıcım mı bulup geliyorum. Şimdi baz süreceğim.
Yorumlara en sevdiğiniz emojiyi bekliyorum arkadaşlar. Yeter bu kadar. Sabitleyicimi alıyorum. Biraz çalkala. Süngerim. Bunu da yıkayacağım. Merak etmeyin. Yıkayacağım. Yani bugün. Ya da bugün olmazsa yarın. Tamam. En kısa zamanda yıkayacağım. Şöyle süngerime püskürtüyorum. Kapatıcımı alıyorum. Ay yanlış yaptım biliyor musunuz? Bu arada morluk kapatmak için size bitiyor. Bunu kendim bulmadım da yerde gördüm. Şu üzerinden koyu renkli kırmızı gibimsi bir ruj sürüyorsunuz. Şuraya da etki eder mi acaba? Şuraya da sürelim. Tövbe estağfurullah. Neyse. Bunun kokusu çok güzel. Biraz da açık renk süreceğim. Öylelikle kapatıcılığı daha yüksek olabilir çünkü. Bitti. Kapatıcı. Gerçekten kapadı. Bakacağım aynadan bakacağım. Aynam nasıl bak çok siyah bence. Ekrandan tam belli olmayabilir, o yüzden aynada kullanacağım. Şuralarda sivilcelerim var, onları kapatacağım. Şurada şey var. Toz. Şunu şey yapıyorum. Yani normalde makyaj videosu çekmeyecektim. Neden? Çünkü üşeniyorum. Evdeyim ve dışarıda çıkmayacağım zaten. O yüzden makyaj videosu da çekmiyorum ve bir yere giderken hani geç kalıyordum, o yüzden de çekmiyorum. Ama istek gelince çektim yani. Evde de zaten kimse yok şu an, boşum. Ne çekeyim dedim. Umarım beğenirsiniz.
Oldu mu? Oldu bence. Şu an şey sürmeyeceğim. Dolgunlaştırıcı çok yanıyor çünkü. Yanmasını istemiyorum. Biraz mavi ekleyelim ben. En sevdiğim renk tabii ki. Şu aynadan da bakacağım. Aslında bayağı mavi de. Burada tam gözükmüyor yani kameradan. Bayağı mavi yapmış şu an. Yani ideal şu an. Şimdi far sürelim hadi. Böyle mavi bir makyaj olsun mu? İçimden o geldi. En sevdiğim renk tabii ki mavi zaten. Şöyle maviden alacağım. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Türk'ün yolu cumhuriyet, parla yüce şansın, parla hilal ve yıldızım, parla. Çok mavi oldu değil mi? Çok fazla oldu bu. Abarttık. Elimin ayarı yok. Birazcık sileceğim. Şöyle dağıttık mı? Gider o kadar. Aynen tamam. Mük. Mük şu an. Biraz da mavi glitter ekleyeceğim. Glitter'ım nerede? Bir şey de bir bulabilsem. Yani durdurup bulayım ben en iyisi. Bu böyle uzun bir video oldu. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Ama seviyorsunuz makyaj videolarını. Yani kişiden duydum. Yani o yüzden de çekeyim dedim. Buraya kırmızı karışmış. Neden? Çok kötü bir görüntü olmuş beyaza. Onu şöyle yapacağım. Neyse her neyse. Kalsın, ne yapayım. Oldu şimdi. Maviden alacağım şöyle. Masmavi bir makyaj yapacağım. Parla. Yüzde için. Geçen parlıyormuş. Buraya da aynı şekilde. Biraz da şu maviden alalım. Tam bu ne ya? Çok kötü oldu bu ne? Dağıtacağım, merak etmeyin. Sıçtım. Şaka mı?
Hiç olmadı değil mi? Biraz düzeltmeye çalışacağım. Tırnağımla yapmaya çalışıyorum da. O hareketi hiç yapmayacaktım. Batırdım makyajı. Her neyse. Çok kötü değil. Devam edelim. Nedense çok geliyor bu koyu mavi. Ağlayacağım bu ne? Neyse. Biraz fazla ışıltılı oldu sanki. Ha, ne dersiniz? Neyse bu da böyle bir şey olsun ya. Bileyim, düğün makyajı. Düğün makyajı olsun. Olur mu? Sonra hemen çıkartacağım. Bu makyaja dolaşamam. Zaten dışarı çıkmayacağım da bugün. Olsun, evde de duramam. Hiçbir şekilde duramam. Falan çekerim. Belki de çekerim. Duramam yani. Neyse şurada dursun da bakarım. Yani böyle nereye gidebilirim ki bu makyaj mesela düşünün. Konsept. Festival. Festival olur mu? Festival. Coachella falan. Festival makyajı olsun bence bu. Festival böyle değişik makyajlar yapılır ya. Böyle tam. Yani anca orada yaparım. Evet. Rimel. Kirpimi kıvırmayayım bence ben. Bunu da aldım. Heh, ucuz alırsam böyle olur işte. Bir tık şeyi ver kakaladılar. Diğeri de bitti zaten. Bitti diye aldım. Bitecekti diğeri de. Kahverengi olan. Keşke oradan almasaydım. Gidip Gratis'ten falan alsaydım parayı kıyıp. Bakar mısınız? Ne işe yarıyor ki bu? Kullanmışlar kullanmışlar. Geri koyup satmışlar. Bir de bakar mısınız? Burası çıkıyor. Ya Allah belanızı versin. Ben buradan açıcı da aldım arkadaşlar. O yerden. Ve saçlarımı mahvetti, tamam mı? Yıprattı, kırdı, kuruttu. Böyle çalı süpürgesi gibi bir şey oldu. Saçlarım şu an toparlandı. Birkaç kestirmeye kestirdik falan. Bir kez mi kestirdim yoksa birkaç defa? Emin değilim. Neyse yine kestireceğim ama. Uzayınca. Zaten kısa saç seviyorum ya. Kısa saç mükemmeldir. Kahvelerim de var şu an. Beni çok rahatsız ediyor. Uzadı bir de. Yüzüme falan giriyor. Böyle kulağıma giriyor. Acayip şey irite oluyorum. Ben de böyle şey yapıyorum yani. Topluyorum falan. Böyle taş taktım şu anda. Benim mavi küpelerim var. Onları takalım, Coachella'ya uygun olsun. Coachella bitti mi bu arada? Öyle bir gelenek kalmadı ama emin değilim yani. 2024 yılına girdik. Öyle bir şey varsa lütfen beni şey yapmayın. Coachella vardır. Niye olmayacak ki? Yani olmaz hiçbir sebep yok. Yani festival oluyor yurt dışında falan Coachella. Hatta oraya gitmek istiyordum var ya. Eskiden. Ya hala gitmek istiyorum da. Bizim burada hiç yok. Arkadaşlar. Türkiye'nin hiçbir yerinde yok. Ya hiç iyi değil ya bu rimel. Vallahi parama yazık. Kıvırsa mıydım bari hiç değilse. Artık kıvıramam çünkü sürdüm. Biraz şu altlara hiç sürülmedi zaten. Bundan süreceğim biraz altlara. Gratis'ten aldım. Kahverengi.
Bakın bu nasıl sürülüyor. Şu an tam da batırmak da istemiyorum da onun için. Azar azar sürüyorum. Üstleri de süreceğim. Bakar mısınız hemen nasıl kendini belli. Yani ucuz ürün çoğu zaman kötü oluyor. Yani ucuz diye bir şey almayın. Tam bazıları iyi olabilir ama yani bilindik yerlerden alın ve paraya kıyın yani. Bilindik markalardan almanızda da güvenirim yani. Daha kötü şeyler de yapabiliriz. Şişirebiliyoruz, falan. Şimdi ne yapıyoruz? Kaşlarımı sabitleyeceğim. Şeffaf kaş maskarası. Şöyle bir mükemmelce hazırlanalım Coachella'ya. Olur mu arkadaşlar? Evet. Bu kadar. Şimdi Coachella'ya uygun bu nude ruj süreceğim. Bunun kapağına ben bayılıyorum. Mesela bunu da ucuz aldım. Ama bu çok güzel mesela. Rujlar çok güzel. Bunu da hani ucuz aldım. Yani öyle Kırsan falan da almadım. Hani böyle bilindik yerden. Ya kötü bir yerde değil ayrıca da. Hani yazlıkta bir hani böyle adet ticaret gibi bir yer öyle söyleyeyim. Ama hani gayet güzeller. Ama bazıları da dediğim gibi kötü oluyor. Mesela Orimel gibi falan gibi. Bunu da Orimel'i aldığım yerden aldım. Hatta ikisini birlikte aldım ama. Bu da fena değil. Sadece yakıyor. Yani yakacak zaten öyle doğru şey. Ama bundan da memnunum. Dediğim gibi. Hani bu da fena değil yani. Hadi patlatalım bu videoyu. Size güveniyorum. Her zamanki sürüş tarzımda süreceğim. Süreceğim. Biraz ince ekleyeceğim. Coachella sonuçta. Parla ya. Bu şarkı takmam çok güzel. Hem de Atatürk'ümüz için, 100. yılımız için, Cumhuriyetimiz için Norm Ender'in yazdığı, yaptığı, söylediği güzel bir marş. Ses Türkiye'de de çıktı. Hatta çekip story attım. Güzeldi. Bir tane hikayeye de ekledim story'e. Normal gloss sürüyorum. Eyeliner çeksem dedim de eyeliner'ın da ucu bitik şu an. Aslında çok güzel bir eyeliner. Bakın gerçekten çok güzel bir eyeliner. Ama işte dediğim gibi ucu berbat oldu. Kullana kullana hatta videolarından da görürsünüz. Son videolarına falan bakarsanız. Hatta eyeliner, kolay eyeliner nasıl çekilir videoma da bakarsınız. Yani onda da görürsünüz rimeli. Çok güzel ama zamanla tabii ki ucu bitiyor, kötüleşiyor, berbat oluyor. Onun için süremiyorsun zaten. Güzel falan. Ama gerçekten eyeliner çekemiyorsunuz. Yani çok güzel bir ürün. Tabii sonradan dediğim gibi şöyle şey oluyor da. Ama ilk başlarda çok güzel bayağı bir. Yani ben çekemiyorum mesela. Ben yani bayağı bir hani çok güzel çektim yani. Bir bakayım şöyle. Biraz şu kırmızı alsak mı? Her yerime pul yapıştı abi.
Tamam ya, çok fazla kırmızı olmamış zaten. Hadi biraz inci. Bir tane daha çok güzel yüzüğüm vardı. Onu bulamadım şu an, umarım bulurum. Bunlardan daha pahalı almıştım, neyse. Ya para değil de mühim olan. Yani neyse işte, yani güzel, seviyorum. Böyle mavi aksesuarlar aldım. Masmavi bir makyaj yapacağız. Şöyle mavi toka. Biraz saçlar kalmış ama. Neyse bunu şey yaparız, temizleriz. Böyle mavi bir toka. Mavi küpeler. Mavi yüzük. Ve mavi bir kolye. Bunu da küçük bir yeğenim kuzenim var. O hediye etmiş doğum günümde. Hatta bunun bilekliği de vardı. Neyse. Boş ver. Bunlar yeter. Ve inci. Tada. Ay elim acıdı şu an. Nedense neden acıdı? Neyse. Nasıl bir şey yapalım? Şundan alıyorum. Şu boyuttan alıyorum. Ve nereye yapıştırayım sizce? Altı mı? Duy Beni Melisa. Bu arada ben Duy Beni Melisa'dan önce almıştım bu incileri. Biraz şu kayık oldu değil mi? <laughs> My God, çıkmıyor ya lan. Heh. Biraz da bir daha. Ah. Bir de şuraya mı yapıştırsak? Biraz incili olalım ya. İncili olmakta fayda vardır. İncili olun arkadaşlar. İncili olun. İncili olun. İkisi boyutları aynı mı? Aynı aynı. Neyse. Hello. <laughs> Tamam. Makyajım bitti. Festivale gidiyorum. Şimdi takılarımı takayım. Üstümü değiştiremeyeceğim. Mavi şeylerim vardı. Şu an değiştiresim gelmiyor biliyorsunuz. Değiştirmeyeceğim. Ya değiştirebilirim de. Her neyse zaten kıyafet değil yani konu şu an makyaj. Ve bu takı toka işleri de sonradan ortaya çıktı zaten. Şunu temizleyeyim ben de. Saçlarımı. Saçlarım tokanın üstünde kalmış. Ellerimi de yıkayacağım daha sonra. Ya da ellerimi yıkayıp böyle geleyim bence ben. Tokayı yıkayacağım, saçlarımı eleyeceğim, olmaz. Geldim. Mavi mavi masmavi. Makyajı boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum. Bu gören kimin yari? Mavi mavi masmavi. Cidden çok hoş görünüyor şu an. Yüzüğümü alayım. Hah. Şuraları kaçıp duruyor neden? Hı, yüzüğümü takayım. De, şimdi kolye. Ay, yine sakar. Ya bu kadar diplere koyarsam tabii ki düşer. Neyse şunu kafama kapatayım. Artık bir like atarsanız o kadar yaptım dediğinizi. Ama ben de zevk aldım yani bunu yaparken. Eğlendim yani. Öyle değişik makyajlar özellikle. Yani sweatshirt'ım olduğu için daha şu anda oturmuyor da. Neyse böyle oldu. Şimdi küpeler. Yine bir şey düşecek. Düşecek, düşecek.
İsterseniz şöyle de yapabiliriz. Siz istediğiniz rengi, en sevdiğiniz rengi falan yani yazın. Ben o temadan makyaj yapayım, olur mu? Nasıl fikir? Bence süper. Böyle değişik konseptlerde makyaj yapalım. İstediğiniz renkte. Nasıl? Şu an mavi giyinsim geldi yine biliyorsunuz. Giyinsem mi acaba? Giyineyim mi sizce? Bilemedim. Hadi giyineyim ya. Ne olacak?